Merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Red Ball oynuyoruz. En son 24. 29. bölümde kalmıştım. Hadi o zaman. Evet arkadaşlar, hemen şöyle geçiyoruz. Evet. Hemen şöyle. Evet arkadaşlar. Şu yıldızı da alalım. Allah arkadaşlar, düştük. Böyle bir şey olamaz. Gördünüz mü arkadaşlar? Şanssızlığı gördünüz mü? Evet arkadaşlar, hemen şuraya gidelim. Hemen hemen hemen. Ya bu da olmadı ya. Arkadaşlar niye olmuyor? Hemen şöyle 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 şöyle. Evet arkadaşlar, hipnoz olun buraya bakın da. Evet. Evet arkadaşlar, şuraya da geçtik sağ olsun. Hop. Burayı da hemen şu yıldızları alalım. Evet. Hadi be oradan. Ölmek zorundayım arkadaşlar. Hemen şöyle. Evet, burayı da açtık. Çok iyi. Gel. Hayya. Hayyaymış. Hayya kim lan? Hayya ne hayya? Allah. Aa, arkadaşlar çok zor. Bunlar niye bu kadar zor? Hayya. Seni öldürmeyeceğim. Arkadaşlar boss'a geldik. Boss'u. Evet arkadaşlar, hemen şöyle. Boss. Testere çağırsan ne haber bize kardeşim? Evet arkadaşlar, hemen şöyle. Burayı da hemen geçmemiz lazım arkadaşlar. Boss'a geldik. Vur. Hemen bekliyoruz. Bu sefer de iki tane geldi arkadaşlar. Zor olacağını, birazcık zor olacağını düşünüyorum. Ananın.
Son bir kere de çığır. Evet. Hop. Ben şunu şöyle geçelim. Şunu da şöyle geçelim. Şunu böyle. Evet. Ah. Arkadaşlar öyle biriz. Bu ninjalar çok... Evet, bu ninjalar çok tehlikeli. Hemen şöyle atladım. O da oradan atladı. Ölüyorduk arkadaşlar. Ve arkadaşlar kaldığımız yerden devam ediyoruz. Canımı fullledim. Evet. Öldüm şimdi. Kazma dişim var. Kazma gibi dişim var. Gel. Arkadaşlar size taktik vereyim. Böyle ben daha iyi yaparım. Yapmak isteyenler yapsın. Aa. Burada da insan <laughs> şey yapar mı hiç bilmiyorum ama. Aa. Evet, taktiğimizi uygulayalım hemen. Evet arkadaşlar. Bakın. Hop. Tam da üstüme attı arkadaşlar. Ya kardeşim oraya gitme işte. Gıcıklığın kime? Ha? Ah. Artistliğin kime? Ha? Aslında iki canım vardı, ona değmesin. Şu boss'un arkasına gitmeyin, bana yeter. Evet arkadaşlar. Burada bu boss'u geçeceğiz. Bitireceğiz oğlum seni. Bak. Şunlar da, bu ninjalar da şunun dişleri gibi zaten. Küçük versiyonu. Evet. Ne haber kardeş? Hayya. Ne oldu? Ben sizden iyi ninjayım lan. Evet, şimdi delirecek. Biz de ona vuracağız. Evet, son bir can. Evet arkadaşlar.
Hop. Ve bunu da bitiriyoruz arkadaşlar. Ve karanlık fabrikalar. Evet arkadaşlar, o zaman sizlerle birlikte karanlık fabrikada birkaç bölüm oynayalım. Evet. Seviye 31. Bunun boss'u da 45'te arkadaşlar. Her 15 bölümde boss geliyor diye biliyorum ben. Evet. Tabi hemen lazeri çıkart. Direkt lazeri çıkarttım ha. Gel. Hop. Bu bölüm kolay. Easy. Evet arkadaşlar. Allah. Böyle adam yanar mı hiç bilmiyorum. Evet evet. Of. Hadi gel bakayım. Allah. Hemen şurada kalacağız. Yıldız alacağım ama. Evet. Evet arkadaşlar, şöyle. Arkadaşlar onların bazılarında böyle çok kalınca onlar yıkılıyor arkadaşlar. Biz daha bu karanlık fabrikaya yeni başladığımız için bizde de onlar yok. Hemen şöyle başladım. Burası çok zor arkadaşlar. Zor. Burayı biz nasıl geçeceğiz ya? Burayı da geçip de geldik. Böyle bir şey yok. Evet arkadaşlar, bu videoda buraya kadardı. Görüşmek üzere.